Evet arkadaşlar, M24 hastaları, yeni setimiz geldi. Bu sete uğraşacağız bakalım bugün. Kaç UC'miz var hemen bir göz atalım. Aman tanrım, 121 UC'miz var. Kelebek kadın M24 güzel. Sevdiğim bir silah. Evet, şu silahın totemlerini yapalım hep beraber. Gördüğünüz üzere. Bir alıp bir bırakıyoruz. Bir alıp bir bırakıyoruz. Şans, deneyelim. Maalesef bir daha denedik. Olmadı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tahmin edebiliyorum dediğinizi. O zaman pek fazla geç kalmadan yatıralım ufaktan bir şeyler. Evet, şunları önce bir alayım da. Bunların hepsi birer totem arkadaşlar. Şöyle göz gezdireyim. Ödememizi de yaptık. UC'miz hesabımıza bakalım yüklendi mi? Evet. 1'di. 8101 oldu arkadaşlar. Devam. Durmak yok. Durmak yok. Bazı arkadaşları görüyorum. 6000 UC'yi hiç ettiler. Çıkartamadılar. Bir basalım. Motor güzel. Evet. Gözlerime inanamıyorum. Gördünüz mü? İlk onda 3 tane <clears throat> özel materyal çıkarttık. Kaç UC'miz kaldı? Hemen bakalım. 7441 UC'miz kaldı. Tamam, yaptık. Ne yapalım? Hadi yükseltelim bunları. Yükseltelim, yükseltelim. Öldürme efektimizi aldık. Gelişmiş suretimizi de aldık. Duyurumuzu da alalım. Hadi bir de nihai surette gelsin. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yine bugün çok şanslı günümdeyim. Ne diyelim? Şans. 6000, 7000, 10000, 12000 UC harcayan arkadaşlar. Haksızlık gibi olacak ama yapacak bir şey yok. Şans benden yana. Her zaman olduğu gibi. Peki arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayalım. Kanalım yeni. Kayıt işlemlerini kendim yapıyorum. Biraz acemiliğim var. Ama olsun. Uğraşmaya değer. Hesabımın detaylı videosunu atacağım arkadaşlar. Bu UC burada kalsın. Bir sonraki dönemlerde lazım olacak.
Evet, benim kankam Mecüc kardeşim, öyle söyleyeyim. O da şu an uğraşıyor. Şu an aynı anda basıyoruz, uğraşıyoruz ama o da çıkarmıştır tahminimce. Şimdi ileriki zamanlarda yükseltebileceğim silahlarım var. Yaklaşık 11-12 tane oldu. Değerlendiririz arkadaşlar. <clears throat> Silahlarımızı hemen seçelim değil mi? Oyuna başlayacağımız zaman. Şuradan seçelim M24. Heh, güzel oldu. Ekleyebileceğim bir şeyler var mı? Bakıyorum da. Şunlara yükseltmeye çalışsam mı ki diye düşünüyorum ama yok ya. Uğraşmayayım, dursun. İlerleyen zamanlarda bakarız arkadaşlar. Teşekkür ederim vaktinizi ayırdığınız için.